Bugünkü videomuzda küçükbaş hayvanlarda iç parazit hastalıkları ve akciğer hastalıkları ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Baharın gelişiyle birlikte doğa canlanır, meralar yeşerir, hayvancılıkta önemli bir dönem başlar. Uzun ve zorlu geçen kış aylarının ardından koyunlar açık alana çıkmanın, temiz hava solumanın ve taze otla beslenmenin tadını çıkarır. Bu video işte tam da bu dönemin bir yansımasıdır arkadaşlar. İç parazit ilacı ve akciğer sağlığını destekleyici haplar verildikten sonra koyunlarımı meraya çıkardım. Onların doğayla buluştuğu bu anları sizlerle paylaşmak istedim. Koyunlarda iç parazit, solucan, tenya gibi hem bireysel hem de toplu verimi ciddi şekilde düşürebilir. Kilo kaybı, zayıflama, kansızlık, iştahsızlık gibi birçok sorunun başlıca sebebi bu parazitlerdir. Bu nedenle bahar otlatması öncesi iç parazit ilaçlaması yapılması şarttır. Düzenli mevsime uygun ilaç uygulamalarıyla sürünün sağlığı korunur, gelişimi desteklenmiş olur. Videoda bu aşama sonrası koyunlarımın rahatlamış ve enerjik halini izleyebilirsiniz. Kışın kapalı ortamda kalan hayvanlar zaman zaman solunum yolu hastalıklarına yakalanabilirler. Özellikle akciğer enfeksiyonları, öksürük ve solunumda zorlanma gibi problemler yaygındır. Bu yüzden bahara geçişte bağışıklığı destekleyici ve akciğer koruyucu bazı ilaçlar veya takviyeler kullanılabilir. Bu uygulamalar sayesinde hayvanlar açık havaya daha dirençli ve sağlıklı bir şekilde adapte olmuş olurlar. Bu videoda da gözle görülür bir canlılık ve hareketlilik fark edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sürümüz bahara çıktı ve meranın da canlanmasıyla birlikte şu anda gayet sağlıklı otlamaya devam ediyorlar. Tabii akciğer tedavisi için gerekli hapları attık arkadaşlar meraya çıkmadan önce. Tabii ki bunun yanı sıra iç parazit aşılarını da yaptık. O şekilde gördüğünüz gibi hayvanlarımı meraya salmış bulunmaktayım. Gayet yeşillik alanda otluyorlar. Herhangi bir sorun şimdilik gözükmüyor. Gördüğünüz gibi adeta çok enerjik durumdalar.
Tabi bilindiği üzere küçükbaş hayvancılıkta meraların rolü çok büyük arkadaşlar. Bu bize hem yem tasarrufu açısından hem de maliyetleri düşürme açısından çok büyük bir rolü var meraların. Tabi bunun aynı zamanda havaların da yağışlı gitmesi bizim için dezavantaj olmuş oluyor. Otlar suyunu aldıkça ve güneşi gördükçe çok hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Biz de bu şekilde gördüğünüz gibi hayvanlarımızı meralarda doyuruyoruz. Zamanı geldiği zaman suyunu da veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürümüz şu anda tedavileri yapıldıktan sonra meraya salındı ve keyifli bir şekilde meramızda yayılıyor arkadaşlar. Mera küçükbaş hayvancılığın olmazsa olmazıdır. Doğal otlar sadece beslenme sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sindirim sistemini de düzenler. Süt ve et kalitesini arttırır. Merada otlayan hayvanlar daha aktif olur, daha az stres yaşar ve doğal davranışlarını sergiler. Bu da onların genel sağlıklarına olumlu yansır. Video boyunca koyunların kendi doğal ritimlerinde özgürce otladıklarını göreceksiniz arkadaşlar. Tabii bu doğal yetiştiriciliğin faydaları da bu şekilde koyunları otlatarak da büyük önem taşıyor. Dediğim gibi yem maliyetlerimiz baharın gelişiyle birlikte artık iyice düşüyor arkadaşlar. Köyde doğaya uygun şartlarda yapılan yetiştiricilik hem hayvan sağlığı hem de insan sağlığı açısından büyük avantajlar sunar. Kimyasal yem katkılarından uzak, ilaçlamaları kontrollü, mera temelli bir sistemle beslenen hayvanların ürünleri daha doğaldır. Benim uyguladığım yöntem de bu doğrultuda önleyici sağlık tedbirleri ile desteklenen mera otlatmaya dayalı bir yetiştiricilik modeli. Bu video bu sistemin sade ve doğal bir örneğidir. Tabii aynı zamanda koyunların meradaki davranışlarını da bir yandan gözlemlemiş oluyorum. Otlatma sonrasında koyunları gözlemlemek hem sağlıklı olup olmadıklarını anlamak hem de doğrudan doğayla kurdukları bağı görmek açısından önemlidir. Bu videoda da koyunların sürü halinde hareket etmesi, huzur içinde otlaması ve çevreye uyumu dikkat çekiyor. Hayvanların psikolojisi ve sağlığı gözlemlenerek anlaşılabilir. Bu görüntüler izleyen herkese hayvanlarla kurulan bağın gücünü hissettirecek nitelikte.
Gördüğünüz gibi bir yandan da hayvanlarda gözlem yapıyorum ve şu anda herhangi bir sorun gözükmüyor. Tüm hayvanlar gayet sağlıklı, iştahı açık bir şekilde otlamaya devam ediyor arkadaşlar. Tabi siz de bahara çıkmadan önce iç parazit uygulaması ve akciğer tedavilerini önceden mutlaka yapın ve tedbirinizi mutlaka alın. Çünkü hayvancılık sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. İşinizi ne kadar iyi takip ederseniz bu işte o kadar çok para kazanırsınız. Gördüğünüz gibi otlar da güneşi gördükçe yavaş yavaş uyanmaya başlamış ve tabi bu bizim için bir dezavantaj. Hem benim için hem sürüm için. Bu video sadece bir otlatma görüntüsü değil, aynı zamanda sağlıklı hayvancılığın ve doğayla uyumlu üretimin bir yansımasıdır. İzleyicilerime şunu söylemek isterim. Hayvancılık dediğim gibi sadece bir meslek değil, bir sorumluluktur. Hayvanlara iyi bakmak, onların sağlığını korumak ve doğayla dengede yaşamak hem üreticinin hem de tüketicinin yararınadır. Bu yolculukta öğrendiğim her bilgiyi, yaşadığım her tecrübeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Siz de bu işlemleri zamanında yaparak sürü sağlığını koruyabilirsiniz. Dediğim gibi bu işte takip çok önemli. En ufak bir hata sizin için büyük zarara yol açabilir. Sizlere tavsiyem bu şekilde sağlık uygulamalarını önceden yapın. Bu işi daha verimli hale getirin. Bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.